Herkese selam millet, nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım. Arkadaşlar bugün çok rüzgarlı bir İstanbul gününden sesleniyorum size ve bu ara galiba havalar böyle çok rüzgarlı olacak. Özellikle de köprüleri kullanan arkadaşlar dikkatli olsunlar. Mutlaka ve mutlaka oradaki bir otobüsü, metrobüsü ve büyük bir aracı kendinize siper edip o köprülerden geçin. Çünkü o rüzgar sizi yan şeride kadar ittirebiliyor. Bu da size tehlike yaratabilir. Bu nasıl yapılacak derseniz onun da videosunu çekmiştim. Şuraya koyuyorum, oradan izleyebilirsiniz. Ya şuna baksana, adam scooter'la bak bak. Onunla burada geziyor ya. Vallahi ben anlamadım bu işi ya. Arkadaşlar İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı ama İstanbul bildiğim benimle alay ediyor. Yani ben aslında burada benimle alay ediyor diye anlatıyorum ama hepimiz için aynı konu geçerli. İnanılmaz pahalı bir şehir olmaya başladı burası. İnanılmaz kalabalık bir şehir olmaya başladı. 7/24 neredeyse trafik var. İnanılmaz gergin bir şehir olmaya başladı. Herkes birbirine dalacakmış gibi, herkes birbirine her an kavgaya girecekmiş gibi küfür edercesine bakıyor. Hatta küfür ediyor. Nereye gidiyor bu böyle? Bu sistem nereye kadar gidecek anlamak mümkün değil ve inanılmaz da yabancı göç alan bir şehir haline geldi. Bizim Nişantaşı'nda yan binada bir tane daire, hatta iki dairenin birleşimi bir daire. Yani bunu özellikle vurguluyorum ki oradaki fiyatı anlayabilin diye. 14 milyon TL'ye mi ne ev satılığa çıkardı. Hatta biz dedik ki ya kim alacak bunu dedik arkadaşlar. Ertesi gün bir Arap aile gelip orayı aldı. Tabii bunları görünce de gerçekten canım sıkılıyor. Yani bizim memleketimizde yabancıların toprak sahibi olması, yabancıların tapu sahibi olması, vallahi bilmiyorum, benim zoruma gidiyor ya. Yani sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama gitgide bizler yabancılaşmaya başladık. Tabii işte bu demin saydığım bu pahalılık, gerginlik, kalabalık vesaire aslına bakarsan bunlar zaten bu yine göç mevzusundan ve işte yabancıların burada toprak sahibi olmasından da kaynaklanıyor. Dolaylı yoldan bütün her şeyin fiyatı artıyor. İnsanlar, bütün esnaf bile yabancı turiste, Arap turiste göre fiyat vermeye başlıyor ve her şeyin fiyatı inanılmaz artıyor. Bununla alakalı en büyük artan fiyat da ev kiraları. Ev kiraları uçmuş vaziyette arkadaşlar. Hakikaten bu konuyla alakalı bir düzenleme yapılması lazım. Düzenleme getirilmesi lazım. Şimdi bugün de bu videoda Zafer Partisi gibi konuşmaya başladım ama yani öyle değil sistem. Bu sistemin bir düzene girmesi lazım. Şehirde bölgelere göre raiç bedeller belirlenmesi lazım. Herkes kafasına göre bir fiyat belirlemeye, bir kira istemeye başladı. İnsanlar da yani bunları nasıl karşılasınlar, nasıl etsinler? İşte bu durumdan dolayı, yani hakikaten barınma sorunundan dolayı da işte İstanbul'u terk etmeler, işte başka şehirlere gitme durumları falan da ortaya çıktı. Geçen gün de izlemişsinizdir. Twitter'da bayağı böyle adama sövdüler ki hakikaten sövmekte de haklılar yani. Ulan akıl fakiri Müteahhit midir nedir? İstanbul'da diyor emekliler yaşamasın diyor. Gitsin diyor. İstanbul'da ne işi var diyor emeklinin, Bakırköy'de yer diyor kaplıyor diyor. Oraya diyor gelsin diyor bir bilgisayar mühendisi yerleşsin diyor. 25 bin lira kira versin diyor. Abi mantığa bakar mısın, mantığa? Yani 10 yıl önce adamın biri böyle bir laf söylese hakikaten ki söylemezdi yani. 10 yıl önce konularda utanma diye bir şey vardı ya. Şimdi kalmadı o maalesef. İşte bu zihniyetlerden dolayı, bu kafalardan, bu bakış açılarından dolayı da hakikaten bütün sistem değişti. Zaten demografik yapı değişti. Onun yanında bütün bu gerginliklere neden olan huzur da kaçtı, mutluluk da kaçtı. Öyle çok enteresan, mutsuz bir şehir haline geldik. Geçen hafta canlı yayında bir arkadaşımız abi motor alacağım, özgürlük özgürlük diyorlar ama İstanbul'da neyin özgürlüğünü Allah'ını seversen yazmış. Ben dedim ki asıl o özgürlüğü İstanbul'da hissedeceksin. İstanbul'da bir işi artık bir günde halletmek ne arabayla ne otobüste ne dolmuşta imkansız hale geldi. Halletmeye dene zaten yarım kalır o işin, ertesi güne kalır. Ama dedim motosiklette öyle mi? Atla dedim, bir günde 3 işini 4 işini halledersin. Oradan oraya yarım saatte gidersin gelirsin. Bütün işlerini halledersin. Park sorunu yaşamazsın. Asıl dedim o zaman dedim özgürlüğü yaşayacaksın. Dedim özgürlüğü dedim en güzelini şehir içerisinde yaşarsın. Çünkü bir yerden bir yere çok rahat bir şekilde gideceksin. Abi hakikaten öyle düşünmemiştim. Doğru diyorsun. O zaman ben dedim motoru alayım. Bana göre asıl özgürlük arkadaşlar şehrin içinde. Yani şehrin içinde bir yerden bir yere kolay bir şekilde ulaşmada, kolay bir şekilde işlerini halletmede. En önemlisi o. Yani ben şu anda işte motovlogda bakın çıktım Nişantaşı'ndan Halkalı'ya gidiyorum. Yani şimdi arabayla gidiyor olsam hala Mecidiyeköy taraflarındaydım galiba. Şimdi neredeyse Halkalı'ya geldim. Yani arkadaşlar İstanbul'la alakalı hakikaten çok enteresan bir hal aldı o ortalık. Bir de bu kadar deprem riskinin olduğu bir şehirde ev kiralarının bu kadar yüksek olması da bir ayrı saçmalık. Sarı siteye girdiğinde öyle ev ilanları var ki hayvan bağlasan durmaz, 10 bin lira kira istemiş. Ya bunları nasıl isteyebiliyorlar? Nasıl oraya utanmadan yazabiliyorlar? Yani utanma, arlanma kalmadı. Abi yok arkadaş ya, yok gerçekten. Hani insanımızın yani gerçekten bayağı böyle bir enteresan bir hal aldı ya. Yani bazı kesim gerçekten ayarını kaçırdı işin. Bir yandan da işte bu yok Dilan Polatlar bilmem neler, parayla oynayan da insanlar var. Bir öyle bir böyle ya. Ben hakikaten çözemedim bu işi. Bir kesim deli gibi parayla oynarken bir kesim bayağı böyle bildiğin açlık sınırında yaşıyor. Sonuç olarak İstanbul'da Allah hepimizin yardımcısı olsun. İstanbul'da yaşayanların özellikle. Evet, bütün ülkede, bütün şehirlerde bir yaşam zorluğu almış başını gidiyor deli gibi ama yani burası gerçekten artık karikatür gibi bir şehir olmaya başladı. Karikatür gibi bir şehir demişken geçenlerde bir yemeğe davetliydim arkadaşlar. Hakikaten karikatür gibi bir yemekti yani, öyle söyleyeyim size. Benim bir müşterim işte bu fotoğraflarını çektiğim tekstil markalarından birinin yemeği vardı. Oraya çağırdılar, gittik. Ya arkadaşlar hakikaten bazı şeyler zorlama olmuyor ya. Bazı şeyleri zorlama yapmamak lazım. Gittik işte bir akşam yemeği, içkili falan da bir yemek. Şimdi masadayız, şarap siparişleri verildi falan. Tabii böyle şarabın da bir sunumu vardır biliyorsunuz, böyle gelir garson işte şarabı gösterir. Sonra böyle birazcık bardağa koyar.
Onu şöyle bir sallarsın, koklarsın, işte ağzına alırsın, çalkalarsın. Sonra tamam iyi ya da değil dersin. Tamam bu olsun ya da olmasın dersin. Ona göre şarap değişir ya da yenisi gelir. Şimdi bu olay tamam anlattığım gibidir. Olay bu, sistem bu. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir şarap tadımı yapmak, şarabın iyi ya da kötü olduğunu anlamak için deli gibi şarap içmek lazım. Yani şarapçı olmak demiyorum bakın. Şarabın mantığını anlamak, üzümünü takip etmek, efendime söyleyeyim işte hangi fıçıda beklediğini bilmek, nerenin kaç yılında olduğunu bilmek falan filan. Yani deli gibi hakikaten böyle şarapla ilgili şarap eksperi olmak lazım. Şimdi bakıyorum abi o gün yemekte, yani şarap eksperi değil yani arkadaş. Menüden bakıyorsun, şarap söylüyorsun abi. Abi bir havalar, bir hareketler. Böyle bardağı salladı, aldı ağzına çalkaladı, dedi, kokladı falan, bilmem ne dedi, tamam dedi, bu kalsın. <laughs> Ya şimdi <laughs> ben bunları izliyorum karşıdan. Ha bu arada ben niye nasıl bu kadar biliyorum arkadaşlar? Ben turizm otelcilik okudum. Yani ben oradan biliyorum. Ben de şarap eksperi olduğum için bilmiyorum. Yani eleştirdiğim konuyla alakalı ben bir uzmanlığım yok. Ama şunu çok merak ediyorum gerçekten. Yani bu konuyla alakalı arkadaşlar tecrübesi olan varsa yazsın, beni de bilgilendirsin. Şimdi o gün arkadaş o şarabı tattı, baktı, dedi, aa dedi falan, ki ben bir şey anlamadığından eminim. Kesinlikle o şaraptan hiçbir şey anlamadı o. Şunu merak ediyorum. Yok bu şarap olmasın dediğinde o şarap nereye adisyon ediliyor? <laughs> Nereye adisyon ediliyor? Ne yani bizim hesaba mı giriyor? Ne oluyor? Yani bu şarabı beğenmedim. Biz bu şarabı açtık ama sizin için beyefendi. Ya bak turizm otelcilik okudum ama bunun cevabını bilmiyorum ha. Ya bunu beğenmedim. Tamam gidin yenisini açın. Hemen. Ne yapacak yani işletme? Beyefendi bu şarabı beğenmedi. O zaman bu şarabı imha edelim mi diyecek? Hayır. Onu da adisyonuna ekleyeceksin. Yani sistem buyken çok da fazla şey etmemek lazım ya. Hani öyle diyorlar ya, çok da fazla şey etmemek <laughs> lazım. Bakıyor böyle şaraba. Ağzımda keklemsi bir tat bıraktı. <laughs> Ay senin keklemsi tadına. Bakayım, kokusu. Oh, 68 Bordeaux <laughs> falan diyor. Arkadaşlar gerçekten bazı şeyler zorlama olmuyor. Yani olmuyorsa yapmayın abi, gerek yok. Hiç girmeyin o topa. Yani adam da sana bir şarap getirdiyse, menüden baktıysan tamam abicim koy da geç. İşletmeler de bunu neden yapıyor anlamadım. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete diyorlar ya. Hakikaten sistem o yani. O öyle bir öğrenilmiş duruyor. İşletmeye de sormak lazım ya. Bizi izleyen işletme sahipleri de varsa arkadaşlar, şarap beğenilmediği zaman o şaraba ne oluyor? Bana bunun cevabını verin. Sizden cevap bekliyorum. Evet millet, durumlar böyle. Bu hafta biliyorsunuz CLX 700 Heritage incelemesi yayınladık. Güzel bir inceleme oldu. Sizlerden de güzel tepkiler alıyor. İzlemeyen varsa bu videodan sonra da onu da izlemeyi unutmasın. Artısıyla eksisiyle tarafsız bir inceleme. Zaten bizim incelemelerimiz tarafsız oluyor biliyorsunuz. O videomuzu da izlemeyi unutmayın. Hatta şuraya koyuyorum. Oradan tıklayabilirsiniz ya da videonun sonundan tıklayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Muhabbetimiz hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.
Kırmızı ışıkta videoyu bitirdik.